Yavaş.
Buket! Nereye gidiyorsun? Bırakın beni.
Beyefendi binin arabaya.
Buket!
Beyefendi binin.
Nereye? Buket! Eve git!
Tabii.
Aslında tetkikleriniz temiz ama önlem için sizi bir süre burada tutacağım.
Pardon, affedersiniz.
Bir saniye bekleyin lütfen. Sanırım önemli bir şey yok. Fakat gözlemden sonra hanımefendi değerlendireceğiz.
Yukarı bakalım.
Tamam.
Gerekirse röntgen de çektireceğiz.
Düşünce başına da darbe almış. Bulantı kusma gibi bir şeyler olursa hemen beni çağırın.
İyiyim ben. Bir şeyim yok.
Ha, uyumaya meyilli olursa uyutmayın olur mu? Yalnız kalmasın.
Tamam. Sağ olun, teşekkürler. Of. Gerçekten iyi misin?
İyiyim.
İstanbul'da olduğunu unuttum.
Seni de hırpalamış.
Hayır, hayır. Delirmiş gibi eline ne geldiyse üzerime fırlattı. Önemli bir şey yok.
O kadar öfkelendiğine göre
Bir kıskançlık nöbeti geçirdi. Başka bir şey değil. Ama yine de benim daha tedbirli olmam gerekiyordu.
bir kaçamak mıydı bizimki?
Hayır. Hayır. Ama...
Öyleyse kendini suçlama.
Peki.
Böyle olmayacak, birine soralım. Heh. Affedersiniz.
Sana bir teklifim var.
Neymiş?
Hadi kaçalım buradan.
Hayır.
Evet. İstanbul'a tepeden bakan bir yerde yemek yeriz. Sonra senin istediğin bir şey yaparız. Sonra sıra tekrar bana geldiğinde ben bütün gücümle şımartırım seni.
Şımartır mısın?
Şımartırım.
30-35 yaşlarında bir beyli genç bir kadın demiştiniz değil mi? İşte şurası ilk oda. Acilde yer olmadığı için buraya aldık.
Ama burada kimse yok.
Az önce pansumanını yaptım adamın. Gittiler demek. Hay Allah. Çok da ciddi bir darbe almış boynundan.
Ya kızım, yani adamın yanındaki bayan.
Onun da elinde birkaç çizik vardı ama önemli sayılmaz.
Sağ olun.
Orhan. Soyadı okunmuyor. Kim bu adam kızım?
Bir kere gördüm ama adını bilmiyorum.
Nasılsın?
Yeniden doğmuş gibi.
Abartma.
İnanmıyor musun?
Ne?
Peki öyleyse. Gördün mü? Hadi gel.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Hadi. Hadi. <laughs> Evet.
Galiba haklısın. <laughs>
Öyleyse artık inan bana.
Peki tamam.
Peki sen nasılsın?
İnanılır gibi değil. Bir adamın peşinden koşturup duruyorum.
Şikayetçi misin?
Umurumda bile değil. Ben galiba mutluyum. <laughs> Ben İstanbul'a tepeden falan bakmak istemiyorum. Hadi rahatça konuşabileceğimiz bir yerlere gidelim ha?
Tamam.
Tamam. <laughs> Duramıyorum. <laughs> Duramıyorum. <laughs> Allah aşkına nasıl yürüyorsun bu yokuşu? <laughs>
Ya şimdi kar kış yağmur çamur diye zor oluyor. Yaza kadar alışırsın.
Dur. Yaza kadar mı?
Evet.
Emin misin?
Başka planlarım mı var?
Planlarım öyle böyle değil.
Hadi gel. Burada.
Yine mi?
Az kaldı.
Bir şey var ama söylemiyorsun. Tamam. Anlaşmamız böyle olsun. Sen anlatıncaya kadar ben hiçbir şey sormayacağım. İşte geldik.
Burası mı?
Hı hı. Gel. Ya evin kusuruna bakma, biraz dağınık.
Önemli değil canım. Yine manzaran şahane. Ama hiç yaşanmıyormuş gibi.
Elimdeki son işi bitirip gideceğim diye her şeyi dağıttım ama gene de kahve içebilecek bir iki fincanım var.
Evet, ben bir kahve için gelmiştim değil mi?
Mutfak şu tarafta. Suyumuz var.
Yardım edeyim istersen.
Tabii ki. Kahve şurada olacaktı.
Ha, şeker, şeker de burada.
Kaşık.
Kaşık. <laughs>
Olman gereken yerdesin biliyorsun değil mi?
Evet. Sonunda.
Titriyorsun.
Heyecandan.
Telaştan. Sanki bir şey olacak, arkana bakmadan çıkıp gideceksin.
Hayır. Ben hiçbir yere gitmek istemiyorum.
Öyleyse bırak artık kendini.
Ne var?
Alo anne.
Oğlum.
Benim Alp.
Alp.
Evimize dönelim artık.
Sana bir şeyleri hatırlatmanın tek yolu bu galiba. Neredesin sen? Niçin açmıyorsun telefonunu?
Aslı. Ben geliyorum.
Kocan gelmiş burada tehditler savurup duruyor. Nerede olduğunu, nasıl olduğunu bilmek hakkımız değil mi?
Çıkıyorum. Hemen çıkıyorum.
Seni bırakmamı ister misin?